Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz devam ediyor. Bugün lezzet durağımızda Zonguldak'ın ilçesi Çaycuma'da bulunan Arzun Lokantası Pide ve Kebap Salonu var. Yanımızda da mekanımızın sahibi Coşkun Bey bulunmakta. Bakalım bu enfes lezzetlerle ilgili bize ne gibi tüyolar verecek. Merhabalar efendim.
Merhaba efendim.
Nasılsınız?
İyiyiz efendim, siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Bu lezzet sırrını buraya öğrenmeye geldik. Evet, bu lezzetleri konuşacağız. Ama öncesinde biz sizi tanımak istiyoruz. Coşkun Bey, sektöre nasıl girdiniz?
Valla 1980'de Çaycuma'ya geldik. Abimle beraber çalıştık. 99'a kadar abimle çalıştık. 99'dan sonra kendimiz ayrıldık. Kendi mekanımızı kendimiz kurduk. Beraber ayrıldıktan sonra. Daha sonra 99'dan bu tarafa kadar kendimiz çalışıyoruz mekanımızı. Etimizi kendimiz üretiyoruz, kendimiz kesiyoruz. Artı işte hayvanı besliyoruz bu arada. Yemeklerimizi kendi imkanlarımızla, kendi mesleğimiz üzerinde yapıyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz.
Evet. Şimdi öncelikle burası Arzun Lokantası. Yani burada her türlü yemek çeşidi, sulu yemeğinden aynı zamanda sebze yemeğine kadar hepsi bulunuyor.
Evet.
Esnaf lokantası diyebiliriz.
Evet.
Bir yandan fırınımız var. Her türlü pide ve lahmacun çeşidimiz mevcut.
Evet.
Onunla birlikte ızgaramız var. Kebap ve ızgara çeşitlerimizi yapıyoruz.
Evet.
Gerçekten de buraya gelen her insan her türlü lezzeti bulabiliyor.
Evet, biz de daha iyisi yapmak için, daha kaliteli yapmak için, müşterimize daha lezzetli böyle davranmak için elimizden geldiği kadar iyileri yapmak için uğraşıyoruz. Bu arada işte ustamız da 10 sene, 13 senedir yanımızda çalışıyor.
Maşallah diyelim.
Bir tanesi de 12-13 seneden beri yeğenim var. O da daha bize yakın, daha iyi hizmet yapmak için onunla beraber çalışıyoruz. Pideci ustam 7 senedir yanımda çalışıyor. Onlarda hiçbir sıkıntımız yok Allah'a şükür. Elimizde çocuklar elimizden geldiği kadar daha iyi, daha iyi kaliteli yapmak için uğraşıyorlar. Bu arada biz de eti, malzemenin daha iyi, yağın artı işte onun yağı kullanıyoruz. Pirinci en iyi pirinçten, işte kuru fasulye en iyisinden alıp daha mekanımıza, müşterimize daha iyi hizmet etmek için burada uğraşıyoruz mekan elemanlarımızla beraber. Bu şekilde devam ediyoruz.
Evet, şimdi ortam çok güzel. Bir kere mekan fiziksel anlamda da tanımak istiyorum. İki ayrı bölümden oluşuyor. İnsan hem ailesiyle gelip burada rahatça vakit geçirip yemeğini yiyebilir. Peki kaç kişi aynı anda ağırlayabiliyoruz?
Valla biz aynı anda 100 kişiye hitap ediyoruz şu anda. Öğlenden saat 12'de, sabah saat 6'da açıyoruz, çorbamızı çıkartıyoruz. Çorbamızda işkembe, paça falan, mercimekli, ezogelini çıkartıyoruz. Saat 11'de, 11.30'da müşterimiz başlıyor. Öğretmenimiz falan var. Bir 30 tane falan öğretmenimiz var. Arkadaşlar çok sağ olsunlar, bizi tercih ediyorlar genelde. Öğlenleri işte Bütün okullardan gelen öğretmenlerimiz arkadaşlar sağ olsun bizi tercih ediyor, geliyorlar. İşte onlara biz elimizden geldiği daha iyi hizmet etmek için uğraşıyoruz. Daha iyi kaliteli bir şey yapmak için uğraşıyoruz. Onlar da bizi tercih ediyorlar sağ olsunlar. Biz de malzemenin daha en iyisi şekilde yapmak için burada mekanımızı bekliyoruz.
Elinizden geleni yapıyorsunuz. Evet, lezzetlerin tadına da varacağız.
Yapıyoruz. Evet.
Peki hedefler neler? Yani az önce söylediğiniz gerçi hep daha kalitesini yapmak için uğraşıyoruz. Peki şubeleşme yolunda ya da burayı genişletme, büyütme anlamında faaliyet alanlarınızı daha da yenisini katma şeklinde hedefleriniz var mı?
Vallahi hedeflerimiz var da bu tabii birlikte beraberlikle olan bir şey. Ben çok şu anda yalnız olduğum için daha büyük çocuklarım da okuyor. Bir tane oğlum var, üniversitede okuyor. 4 yıllık üniversite, bu sene Allah bereket son senesi. İşte geldikten sonra işte düşüneceğiz, taşınacağız, değerlendirmeye ondan sonra bakacağız.
Maşallah. Önümüz uzun vadede açık.
Uzun vadede bakacağız yani.
Peki şimdi gıda sektöründeyiz. Gıda sektörü özellikle ürünün kalitesi açısından, hijyen ve sağlıklı bir ortamda hazırlanması açısından çok önemli. Sağlığımızla birebir ilgili. Bu konuda da dikkat ettiğiniz hususlar var. Özellikle çalışma ortamınız, çalışma koşullarınız çok temiz. Kullanılan malzeme konusunda zaten titiz ve itina gösteriyorsunuz. İşçiliğe gelince zaten ustalığınız yılların ustası sizlerle beraber.
Evet.
Ben size uzun uzun seneler diliyorum bu anlamda kalitenizin ve lezzetinizin bozulmaması adına. Peki ustam, yani toplu siparişlerde ya da özel günlerde yemek çıkartıyor musunuz?
Tabii düğün, nişan gibi yemekleri de yapıyoruz bu arada biz. Toplu yemekli siparişlerini olanı yapıyoruz. Sünnetleri, Kur'anları da yemekli siparişleri özellikle alıyoruz. Bu arada yani dışarıya bir 300 kişilik falan yemek veriyoruz veya 300-500 kişi civarında toplam böyle yemekler çıkıyor, düğün yemekleri. Onları gönderiyoruz.
Hı.
Valla onlar da çok sağ olun arkadaşlar, memnunlar vatandaş müşterimiz falan.
Hı hı.
Tercih ediyorlar, geliyorlar bize. Bu şekilde çalışmalar yapıyoruz yani.
Evet, lezzetler bu kadar güzel olunca, damak tadımıza uygun olunca, fiyat da uygun olunca neden Arzun Lokantası olmasın, değil mi?
Evet. Evet. <laughs> Evet, evet doğru söylüyorsun.
Peki çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Buradan son olarak izleyicilerimize ve sizi bugüne kadar tercih eden tüm müşterilerinize ne söylemek istersiniz?
Valla bütün müşterilerime hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sevgiler, saygılar sunuyorum onlara. Onlar bizi tercih ettiği için onlara hepsine gönlümden öpüyorum. Daha işte söyleyecek çok şey var da söyleyecek şeyi bulamıyorum.
Hepsini şu an söylemek mümkün olmayabilir.
Evet. Hepsine gönllerine görülmesini istiyorum.
Evet, bu lezzeti tatmayanları da buraya davet edelim.
Daha evet.
Çok şey kaçırmış olacaklar yoksa.
Evet, aynen öyle.
Yolu buradan geçenler ya da burada oturanlar, öğretmenler, memurlar, ev hanımlarına kadar aslında herkes mutlaka bu lezzetleri tatsın diyoruz efendim.
Evet. Evet, aynen.
Peki size de çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz, çok sağ olun.
Vermiş olduğunuz bu bilgiler için.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Lezzet sırlarını da sizden bir anlamda öğrenmiş olduk. Evet, kalite, lezzet sırrınızın ilk önceliği kalite diyoruz.
Evet. Evet.
Tekrar başarılarınız devam olsun diyorum. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederiz, sağ olun.
Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, bugünkü lezzet durağımızda Çaycuma'da bulunan Arzun Lokantası Pide ve Kebap Salonu vardı. Şimdi biz bu enfes lezzetleri tadacağız. Sizler de merak ediyorsanız bir kez olsun gelin diyor. Sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz.